Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yapmış olduğumuz benden size sohbetlerimizi bugüne devam ediyoruz. Bugün sevgi üzerine konuşalım istedim. Sevgi. Sevgi sizin için ne demek? Sevgi ne? Nedir? Sevgi deyince aklınıza ne geliyor? Siz kendinizi ne kadar seviyorsunuz? Sevgiyi almak için ne kadar ödün veriyorsunuz? Sevgiye sahip olmak için nelerden vazgeçiyorsunuz? Evet, sevgi. Bizler sevginin kendisi olduğumuzu, sevgi kaynağından aktığımızı, sevgiyle bir bütün olduğumuzu, sevgi kaynağından sevginin kendisi olduğumuzu hatırlayalım istiyorum. Evet, bizler Yaradan'ın bizi sevgiden yarattığını ve sevgiyle dolu olduğumuzu, her şeyin de sevgi üzerine kurulduğunu hatırlatmak istiyorum. Her şeyin temeli sevgi. Sevgi, huzur veren, mutluluk veren, bizi ciddi anlamda hayatı bakış açımızı değiştiren, bizim enerjimizi yükselten en güzel, en kutsal, en özel duygumuz. Evet, sevgi ta anne kucağında başlar. İlk dünyaya geldiğimizde annenin kucağında sıcacık sevgiyle sarılarak, onun kokusunu alarak bizi bağrına bastığında ilk sevgiyi o zaman tadarız. Anne şefkatiyle. Tabii herkes bu kadar şanslı olmuyor. Anne şefkatinden mahrum, kucağından, koynundan, kokusundan, sevgisinden mahrum. Böyle büyüyenler de var. Bizler hayat yolumuzda sevgiyi her daim almak için sevgi arayışında oluruz. Yaşamış olduğumuz geçmişteki yaşantılarımız her neyse, sevgisizlikle büyüdüysek, itilip kakıldıysak, hor görüldüysek, değer verilmediysek, sevilmediysek, büyüdüğümüzde sevgi, sevgi açlığını hep doldurmaya çalışırız. Hırçınlaşırız, öfkeleniriz. Çünkü sevginin ne demek olduğunu hiçbir zaman tatmadığımız için bilemeyiz.
Onun arayışı içindeyken de birçok ödünler veririz. Kendimizden çok veririz. Evet, oysa sevgi o kadar güzel bir şey ki, sevgi o kadar kutsal ki, sevgi bize o kadar yakın ki. Sevgiyi dışarıda aramak yerine özümüze dönsek, içimizde bulsak, içimizde yaşasak. Hiç de o kadar zor değil, değil mi? Fakat kendimizi sevemiyoruz. Neden? Çünkü sevmediler. Başımızı okşamadılar. Sevgi öğretmediler. Sevgi sanki ulaşılmazmış gibi söylediler. Evet. Sevginin kendisi olduğumuzda tüm dünyamız sevgi, sevgiyle dolup taşıyor. Evet, birilerinden sevgi beklemektense ben kendimi seviyorum, kendimi takdir ediyorum, kendimle gurur duyuyorum, kendimle onur duyuyorum. Ben var olduğum gibi tam ve bütünüm. Ben sevgiyim, sevginin kendisiyim, sevgi kaynağıyım. Yaradan'la tam ve bütünüm. Evet, Yaradan sevgi kaynağı. Biz de onunla bir bütünüz. İşte özümüze, kalbimize, ruhumuza dokunduğumuzda, oraya girdiğimizde, orayı hissettiğimizde sevginin kaynağını burada buluyoruz. Biz sevginin kaynağını burada bulduğumuzda, burada kendimizle bir bütün olduğumuzda, bizim yaymış olduğumuz eterik bedenimizden, enerji alanımızdan o titreşim o kadar güçlü, o kadar güçlü ki işte o zaman birilerine hiç ödün vermeden o yaymış olduğumuz pozitif alandaki sevgiyle sevginin en muhteşemini çekiyoruz. O olasılıklar alanından bizi bekleyen, var olan sevgilerin en güzelini kendimize çekiyoruz. Oysa hayal dendi, değil mi? Sevmek için ne yalanlar söylendi, ne şarkılar, ne türküler, hepsi ayrılık üzerineydi. Tüm filmler, sevenler kavuşmaz. Senede bir gün, değil mi? Evet, bunları hepsini aldık. Onları hepsini kendimize implant ettik. Onları bizim gerçeğimiz yaptık. Bunların hiçbiri biz değiliz ki. Biz olmak zorunda değiller ki. Biz eğer ki sevgi açlığı yaşıyorsak, sevgiyi arıyorsak, dışarıda değil, içimizde, kalbimizde, orada bulabiliriz.
O zaman ne yapalım bugün? Sizinle tapping yapacağız. Sevgiyi çapalayacağız. Sevgiyi dışarıda değil, içimizde arayacağız. Onu oradan tutup çıkaracağız. Çünkü kaynak biziz. Sadece onu görmek için gözlerimizi açacağız. Ruhumuzu açacağız. Kendimizi buna açacağız. Evet sevgili dostlar. Bizler bu dünyaya geldiğimizde, değil mi, saf sevgi olarak geldiğimizde bomboş. Sevgi, sadece sevgi. Anneler, babalar çocuklar için her zaman en iyisini yaparlar. En güzel şekilde en iyisini verirler. Fakat materyal olarak verilen hiçbir şey sevginin yerini doldurmaz. Bir baş okşanışı, bir yanağın dokunuşu, bir tenine dokunup öpüşü hiçbir şeyin yerini almaz. O sebeple çocuklarımızı okşayalım, sevelim, koklayalım. Onlara sevgiyi ta en küçükten verelim. Evet. Bizler çocuklarımızı böyle güzel yetiştirirken sonra öğretmenlere teslim ediyoruz. Sonra dışarıdaki arkadaşları, çevresi en ufak bir değersizlik duygusuyla bugüne kadar bildiği her şeyi alt üst ediyor. İşte biz bu kadar naifiz. Her şeyi alıp kabul ediyoruz. Hemen onu sahipleniveriyoruz. Oysa bilsek ki o zaman da bu ben değilim ki. O onun bakış açısı. O onun düşüncesi. O kendini yansıtıyor. Fakat bizler ne yapıyoruz? Hangi yaşta olursak olalım onu alıp kabul ediyoruz. Kimi diyor ki çok çirkinsin, kimi diyor ki çok şişmansın, kimi diyor ki yani olumsuz olacak her şeyi söylüyorlar. Ve bizler de hemen kendimiz iyi olmuş olsak bile, kendimizi bakımlı, güzel hissetsek bile onların tek bir sözünle hemen şüpheye düşüyoruz. Ben çirkinim, ben şişmanım, ben güzel değilim. Ve biz bunları üzerimize aldığımızda, onların dediklerine inandığımızda kendimize onu kodluyoruz. Ne oluyor? O kodlanan o bilgiler hücreler tarafından bedenimizde bize aynı şekilde gösterecek şekildeki sistem çalışıyor.
Bizim de kendimizi çirkin görmemizi, yaşlı görmemizi, yorgun görmemizi, şişman görmemizi sağlıyor. Evet. Çünkü biz ona inandık, onu aldık, kabul ettik. Benim hakkımda böyle söylüyorlar, ben böyleyim demeye başladığımız an o biz, her zamanki biz birdenbire değişiveririz. Çünkü algımız artık öbür yöndedir, negatif alandadır. Görmek istediğimizi bize gösterir. Çünkü istemesek de inandıysak, bir de ona duygu yüklediysek, işte o zaman biz o kişiliğimizi değiştirir, öbür kişiliğe bürünürüz. İstemediğimiz gibi bir veririz. Evet sevgili dostlar, kim ne derse desin, biz sevgiyiz, sevginin kaynağıyız, sevginin kendisiyiz. Biz ne kadar çok güneş gibi parlar, sevgimizi yayarsak bize de güneş gibi parlayan sevgi dolu yürekler gelir. Evet can dostlar, sizlerle şimdi güzel bir meditasyon yapalım. Derin bir nefes alacağız. Sevgiyi taping yapacağız. Şimdi birazdan öbür videoda yapacağım çalışmada rahat bir ortamda oturun. Birazdan görüşmek üzere diyorum.